A'râf Bayramı. Arzın dört bir yanından Adem'in çocukları Arafat'a akıyorlar. İhbut değil bu, belki ihraç, belki huruç. Atalarının emrine meleklerin amade kılındığı efrad. Atalarının rüşt çağına kadem bastığı toprağa koşuyor. Fevç fevç. Koşan afat değil, adeta ebabil. Koşmuyor, adeta uçuyor sanki. İhbut, şeyatin için bir düşüşken, Adem için geçici yurduna bir süzülüş demek. Eşyanın esmasıyla yüklü kuşların süzülüşü. Şimdi huccac arasında olan muhasebe arkadaşlarımız helallik gezilerinde istiyorlar ki Mekke'den konuşalım. Hangi Mekke diyorum? Adem'in Mekke'sini mi, İbrahim'inkini mi, Leyle-i Kadir'in Mekke'sini mi, Mekke'nin istikbalde oynayacağı büyük inkılabi rolü mü? Ve tabii haşrın müteşabihatını bir lemi misalle temsile koyuşunu mu? Mekke edvarın hercü mercine yetmeyen mübarek belde. Mekke'de zaman bir araf. Havvasını bulduğu tepelerden düzlüklere baktığında zürriyetinden yüz binlere o ünlü ihtivayı irad eden evladını Hazreti Peygamber'i görmüş müydü Adem? Ey insanlar! Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktan diyen o kutlu sesi. Ancak Adem'den olmakta ortak kökünü bulabilen dallar meyve verebilir. Ancak Arafat vakfesinde tanışasınız, bilişesiniz için Allah sizi soylara, boylara böldüğünün arifi olmakla kendini bulabilir insan. Kendini bulamayanın bulabileceği ne vardır ki? Türkçe'ye kendini buldurtan dizelerin ozanında somutlaşan irfanın muhteşemliğine bakın. Okumaktan mani ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, habir kuru emektir. Burada bulunanlar bulunmayanlara duyursun sözlerimi diyen Hatib-i Kelam, yirmi üç yıllık büyük okumasının ardından bu veda konuşmasında ehline tevdi ediyordu vediasını. İnsanlık içerinden çıkarılmasına bir ömür sarf ettiği vasat ümmetin hasılası kuru emek olmayacaktı. Refik-i Âlâ'ya hamd doluydu. Ebter dedikleri doruğundaki hikmetin dönüştüğü Kevser'i görmüştü. Zamanın sonuna dek akacaktı Mekke'nin ırmağı. Hacer'in zemzeminden içmişler susamayacaklardı bir daha kerbu belalarda. Cennetin iki nehrine bırakılan kasideyi su sepeti elbette dini kemaline erdirecek, Kudüs'te, Medine'de, Mekke'de maderini bulacaktı. Çarpacak bir akabe kayası bulan hangi ses makes bulmamıştı ki?
Arafat vakfesinde İbrahim'in varisi Rabbine olan risalet borcunu ödemişliğine, hukukullah'a riayet etmişliğine tanık tuttu yüz binleri. Ey ashabımla başlayan her paragrafında hukukul ibadın bir rüknüne omuz verdi. Kadın, erkek, zengin, yoksul, efendi, hizmetçi haklar geçidinden paylarını aldılar. İkranın manasını kavradılar, kişilik buldular, kimlik buldular. Kişi hakkına saygıya durdular duruş mekanında, vakt ve makamında. Adem'den beri hür yaşamış bir benin idrakiyle, İbrahim'den beri hangi zalim bana zincir vuracakmış şaşarım diyen bir adli önderlik bilinciyle. Zilhicce'nin dokuzunu onuna bağlayan gece, aralarında Rasullerinin bulunduğu son bayram için emin beldeye yöneldiler. Yumuşak başlıydılar. Merhamet onların arasında tedavülde olanın adıydı. Ama kim demiş uysal koyundular? Dövene elsizdirler, sövene dilsiz. Habil'in Kabil'e kalkamazdı eli. Ama elleri üzerine el konma, koyamazdı. Aduvallah. Hele dişsiz koyunu kapan kurdu görmüşlerse, Diyar Fırat'ın kenarında tekme yer, çifte yer ama hakkı tutar kaldırırlardı. Üzerlerine merhamet kanatlarını indirmiş bir Resulün abası altında okumanın manasının bu olduğu tefakkuh ediliyordu çünkü. Ve yüce muallim, başı mı sonu mu daha hayırlı olur bilinmez buyurduğu Kevser'in suyunu Arafat'taki gözelerden koy verdiğinde sözün gücüne olan güvenle vasiyet buyurmuşlardı. Burada olanlar olmayanlara duyursun akvalimi. Ola ki işiten iletenden daha iyi anlar ve düzeltir, düzenler ahvalini. Söz keserdi savaşı, avlu aşı yağ ile bal idendi kelam. Eğer söz sözlerin ekberi ise Arafat'ta lebbeyke duran milyonların toplu vuran yürekleri teşrik tekbirleriyle çarpıyorsa emin olabilirdi Müddessir ve Rabbuke fekebbiri tebliğ ettiğinden. Gecesi bile gündüzü kadar aydınlık olan bir günü gündü başlayan, kıyamete kadar sürecek bir tek gün. Beka yurduna göçmüş, Cennetül Baki'ye defnolunmuş için mevta denilebilir miydi? Toprağa dönmek, Adem'e dönmek. Biri cennetin ihracatı, diğeri turapta meknuz define. Güneşi cebinde kaybetmişlerimiz için hala küresel karanlık izleyecek işrakın adresi belli. Derya içi olduğundan bir idrak olmayan mahiller için mahalle Arafat'ın zemzemi içinden geçeceği Medine'leri sulayan bir Kevser olmaya devam edecektir.
Humaniter inkırazın asrıyla muasır olma yokuşunda susamaktansa, Zilhicce'nin onuncu gününde Akabe'yi aşmaya niyetli muhacirlerimizle yol tutanlar için evla olan o tek günün çağdaşı olmaktır. Hablullah kendisine iltisak edenleri Human Rights'ın efsunundan koruyan bir Sa'yı Musa'ya dönüşecektir. Sözün, kelam, logos, sofos, ekberiyeti için yükselen seslerle çınlayan ekinsiz vadide o günden beridir umudunu yitirmiş olan şeytan her Arafat mevsiminde üzerine boca edilen hicareyi izler. Atan el kimin eli diye. Kerim elçiye el vermiş ellerin attığını atan fail hakiki malum. Hiç hedefini bulmaz mı recm, taşlama? Şeytanur racime soruyor olmalı Adem Nebi'nin ruhaniyeti. Fe'eyne tezhebu? Yüzünüzü nereye çevirirseniz Arafat'ın afakı sarmış ebabil kanatlarını görüyor olmalı Promete. Hacer'in beldesinde esvet taşın cazibesine meftun hafaza melekleriyle uçuşan recm taşları yüklü tayyar. Nereye kaçsın şeytan? Onların her birine Rabbi için bir zibhul azim olmaya azmetmiş bir İsmail hulul etmiş sanki. Akil ve bali olduğu ihtiyarlık çağına erdiği rüştünü ispatla sınanan Beni Adem'in hangi kasemiyle yolundan çevirirse ki iblis? Şu bereketli on günün ilk gününden bir sahneyi fişeklese mesela. Sivilizasyonun yeryüzü, yer küreyi kuşatmış yılbaşı sahunluklarını hayat-ı dünyanın muhallet zinetleri olarak üzerine gelen recm taşlarını savar bir silaha dönüştürebilir mi? Tavafı içi boş bir turistik tura icra ettirebilir mi? Şirazesinden çıkmış bir dünyayı rampasına oturtabilecek bir enerjiye kısa devre yaptırabilir mi? Haremin dışına taşmayan, burada toprağa gömülen bir enerji? Kokmasın için dünyaya tuz olacak bir cevheri arazlarıyla kuşatıp deccal formatında geldiği toprağa postalayabilir mi? Kendisini recm etmeye gelenleri kendisinde dirilen bir tababet yılanı mıdır şeytan? Aleyhlane istikbar fanusunu kuşanmış olabilir. Devler aynasında yüzleşiyor olabilir ama yalandır yılanın kavli. Salladığı kuyruğunun peşine takılanlara kılavuzluk, iva edebilir belki. Onun baktığı delikten bakan, gör dediğini gören. Ama şeytan bilir her kuşun karga olmadığını. Milyonlara bali bir ibadullah'ın her birinin etinin yenemeyeceğini. Bilir ki Allah'ın öyle muhlis kulları vardır ki, değil kişi haklarına fiziksel bir tecavüzün faili olmak, kardeşinin aleyhinde hoşlanmadığı bir kelamın, bir imanın ehliyeni olmak bile onun etini yemek gibidir.
Medeniyetin rahminde beşeri yontan iradenin ona üflediği ilk nefa Arafat'ta fısıldanmıştı kulaklara. Kulaktan kulağa dalga dalga esen bu diriltici ruhu taşıyana demişiz eşrefi mahlukat. Hüsran içinde olan asrımızın müstesna insanı. Hele bir salah versin salih amellere, hakkı vasiyetleşme bir başlasın, hakkı tutuşup bir kaldırılsın, hukukun müdafileri saflara dursun, görecektir insaniyet nedir beşeriyet. Arafat bir duruş vakti. Vakti kuşananlar, vakti kuşatanlardır. Kutadgu Bilig'in ilahi hikmet Kutalmış oğulları. Divan-ı hikmetin erenleri, sözlerinin erleri. Sözün ekber olduğu bugün, bugünü kokutanlar korksunlar. Kariyelerinin anasından dönenler kentlerini sivilizasyonun svitasına, sitesi, kurban vermemek kararlılığıyla dönüyorlar. Kentlerini medeniyetin Medine'sine rücu ettirecek bir sözle, akideyle, kişinin ayinesinin iş olduğunun terbiyesini almışlarımıza lafazanlığı arkaya atıp büyük kurbana soyunma vaktinin ezanını okuyor Arafat ve hitabesi. Mazlumların gözyaşları Nuh'un medeniyet gemisinin kazanını kaynatmış gibi. Çoğu giden azı kalan bir uzatma dakikasında konaklayacağımız mütevazi bir Cudi Dağı'nda, Cudi Dağı'nı arıyor sefinemiz. Arafat'ın burnu yükseklerde, Arafat'ın telbiyesinde Bab-ı Ali'den emir almışlarımızı balıklara atmayacaktır Zünnun'un gemisi. Salın kuşları bir baksınlar, Cudi'nin toprağı ayak basmaya müsait mi? Güvercinler küremize muştulansın, muştulasın silmi, İslam'ı, barışı, kâffeten. Selama dursun zaman. Cudi emin olabilirsin. Üzerinde büyük İsrail'i inşa etmek isteyenlerin varsa bir mekri, vardır Allah'ın da bir planı. Hele metropollerin sunağından kaçıp kurtulan tanrı kuzuları, koçları, boynuzlarını bir sallamaya görsün, kaç şiddetinde bir zelzeleyle hissedeceklerdir inkılabı zalimler, göreceklerdir. Bugün Kurban Bayramı. Gurbet kuşlarının kurbet, Allah'a yakınlaşma vakti. Hacılar Mekke'de, tavafta, mütakip yılların adayları beyt-i hakiki olan kalbin etrafında semada. Üzerine yığılan taşlardan silkinip kalktığında şeytanın yuvalanmak isteyeceği kan damarları bir yanda, Hablül Varid şah damarından daha yakın Rab diğer yanda. Human eridikçe insanın tathirde, özgürleşmede, human, şeytanı nasih bilen satanist insan, evrensel zikre koşan Rahman'ın kulu. Güncelin light diline indirgemek caiz olursa, human rights out, kişi hakları in. Kurbet bayramınız mübarek ola.